Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Ozan, Sinem'den eşim olarak bahsettiğinde eşi Buket Arıkan çılgına döndü. Tüm detaylar burada. Videomuz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Videomuza devam etmek için çok teşekkür ederim. Ozan Akbaba'nın güzel oyuncuyla ilgili açıklaması. Bir televizyon dizisinin çekimlerinde rol aldığı Sinem Ünsal, derginin gündemine bomba gibi düştü. Yeni dizisinin tanıtımını yaparken muhabirler kendisine şu soruyu sordu. Sinem Hanım'la nasıl geçiniyordunuz? Soruya gülümseyerek cevap verdi. Sinem benim sadece çekim partnerim değil, aynı zamanda eşim gibi. Birbirimizi göz temasıyla anlıyoruz. Bazen onunla o kadar çok vakit geçiriyorum ki, evdeki eşim bile kıskanıyor. Bu sözler şaka amaçlı söylenmiş olsa da, eşi Buket Arıkan bunları çok ciddiye alıyordu. Görünüşe göre Buket Arıkan ile Ozan Akbaba arasında şiddetli bir tartışma yeni başladı. Tanıtım gecesinden döndüler. Ortaya çıkan bilgilere göre, Buket Arıkan, eşinin sözlerine magazin basınından sert yanıt verdi. Ben senin karınım, filmde oynayan kadın değilim. Ne diyorsun? Gerçek karım gibi mi? Sınırı aşmaya başlıyorsun. Yakınları, Buket Arıkan'ın bu açıklamayı televizyonda gördüğünü ve şoke olduğunu iddia etti. Şaşkın. Daha sonra telefonu açıp Ozan Akbaba'yı aradı ve aralarında ilginç bir konuşma geçti. Olayların ardından sessizliğini bozan Sinem Ünsal çok açık konuştu. Bir alışveriş merkezinde görüntülenen Ünsal, gazetecilerin bu konudaki sorularını şöyle yanıtladı. Ben birinin evliliğini bozmak isteyen bir kadın değilim. Ben ve Ozan. Biz sadece meslektaşız. Bu ifadeler mizah amaçlı bile olsa, duyarlılık göstermek lazım. Adımın bu şekilde anılması beni rahatsız ediyor. Bu sözler Ünsal'ın olaydan duyduğu endişeyi ortaya koyuyordu. Bazıları ise sosyal medya kullanıcıları kendisine destek verdi, bazıları ise bu açıklamayı samimiyetsiz buldu. Ozan Akbaba ile Buket Arıkan'ın 2017 yılında evlendiği ve o tarihten bu yana birlikte oldukları söyleniyor. Evliliklerinde bir oğulları var. Ancak son zamanlarda çift arasındaki mesafenin arttığı söyleniyor. Yetişkin Buket Arıkan özellikle endişeliydi. Ozan Akbaba'nın çekimlere harcadığı uzun saatler ve evde geçirdiği az zaman Bu son olayla birlikte ikili arasındaki çatlakların daha da büyüdüğü iddia edildi. Daha fazlası ve Buket Arıkan yakın arkadaşlarına evet dedi. Boşanmayı ciddi ciddi düşündüğünü söyleyen Öztürk, her şeyin bir sınırı var dedi. Şimdilik sessizliğini koruyan Ozan Akbaba'nın tasarıya destek veren bir açıklama yapması bekleniyor. Karısı. İlişkilerinin düzeldiğine dair net bir bilgi yok. Hala. Ozan Akbaba'nın Buket ile özel bir tatile çıkmayı planladığı söyleniyor. Arıkan, menajeri aracılığıyla ikili arasındaki buzları eritecek bir sürpriz hazırlıyor. Bu kez dergi dünyası çok belirgin bir gerginlikte sarsılıyor. Başarılı oyuncu Ozan Akbaba'dan yıldızı Sinem Ünsal hakkında açıklama. Yeni dizisinin tanıtımı sırasında gündeme bomba gibi düştü. Konuşurken setteki uyumları.